Hal böyle olunca emekli promosyonları ile ilgili olarak bankalardan da peş peşe açıklamalar geliyor. Son açıklama Garanti B B V A'dan oldu. Emekli banka promosyonu ödemeleri konusunda bankalar arasında yarış sürerken, bazı bankalar da bu yarıştan çekilip emekliye verdikleri promosyon ücretlerinde rakamı düşürmeye başladı. İş Bankası ise geçen hafta aldığı bir kararla emekli promosyon ücretini artırmıştı. Ancak Akbank'tan sonra Garanti B B V A'da emekliye verdiği ücreti düşürme kararı aldı. İşte Akbank ve Garanti B B V A'nın emekli maaş promosyon ücreti. Önceki gün İş Bankası beş bin lira olan emekli maaş promosyon rakamını yedi bin beş yüz liraya yükseltirken, bir banka daha rakamı düşürdü. Akbank'ın ardında Garanti Bankası emekli maaş promosyon rakamını düşürdü. Akbank bu ay başında başlattığı yedi bin beş yüz liralık promosyon uygulamasına son verdi. iki bin yirmi iki Eylül ayından itibaren emekli maaşını taşıyacak emeklilere iki bin yedi yüz elli lira ile üç bin beş yüz lira arasında ödeme yapılacak. Ve son haber de Garanti B B V A'dan geldi. Banka promosyon ücretini düşürdü ve yeni rakamını duyurdu. üç Eylül iki bin yirmi iki ila otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında, maaşını üç yıl Garanti B B V A'dan almayı taahhüt edeceklere,